Merhaba değerli dostlar. Geçen haftaki Çıldır Gölü e, anlatımımızdan sonra bugün son turum olan e, Kars bölgesinde çok sevdiğim, her zaman gelmekten büyük keyif aldığım Boğatepe'deyiz. Yani diğer, diğer adıyla Zavot'tayız. Burada Malakanların yaşadığını biliyoruz. Hala burada Kıpçak Türkleri ile birlikte Malakanlılarla yapılan evliliklerden e, yeni nesillerin burada yaşamakta olduklarını biliyoruz. Boğatepe yaklaşık iki bin dört yüz metre e, yukarıda. Şu yerde görmüş olduğunuz beyazlık artık o güzelim kar örtüsünün son örnekleri, yavaş yavaş kristalleşmeye başlamış iyice ve dolayısıyla birkaç hafta içerisinde e, kar sularıyla beslenen bütün o bitkiler, o bitki örtüsü, şu gördüğümüz, bakınız alabildiğince görebildiğiniz yerler e, tamamıyla meralar. Büyükbaş hayvanların ve küçükbaş hayvanların otlamaları e, neticesinde o güzelim kalitedeki sütlerini üreti-, e, ürettiklerini biliyoruz ve o güzelim peynirler de buralarda yapılıyor. Şimdi sizlere Boğatepe'yi, doğayı seven tüm gezginlere, dostlara bir müjde vermek istiyorum. Her ne kadar bugün bizim son Kars turumuz ise de sadece kış dönemini e, kapsadığı için böyle söylüyoruz. Bahar aylarından itibaren buraya bahar turlarını da e, düzenlemeyi, organize etmeyi düşünüyoruz. Buradaki evlerde konaklamak hayalini kuranlar, şu gördüğümüz e, beyaz örtünün altındaki o meralarda gezinmek isteyenler, yöre insanlarıyla tanışmak isteyenler, kısacası tamamıyla doğayla baş başa olmak isteyenler beklesinler. Çok kısa zamanda müthiş bir program e, inşallah gelecek ve Boğatepe'yi her yönüyle bahar aylarında, yaz aylarında da e, tanıyabileceksiniz. Hepinize sevgiler sunuyorum. Teşekkür ederim. Size daha önce de e, Çıldır Gölü ile ilgili birkaç tane video çekip göndermiştik ama orada kendimizi göstermedik. Sağ olsun kardeşlerimiz, kaptanımız Adem olsun.
Buyurun efendim, çayınızı da verelim bu havada.
Çok teşekkür ederim. Tabii buraya gelip de çay içmemek olmaz. Ee, orada kendimizi size gösterememiştik. Marifet e, değil ama e, sevgili arkadaşlarım bana yardımcı oluyorlar. Çıldır'ın en önemli, en nadir rastlanan günlerinden bir tanesi desek doğrudur. Çünkü bugün olağanüstü bir sis perdesi var ve arka taraftaki Kısır Dağları'nı göremiyoruz. Sanki bilinmez gizemli bir dünyaya gelmiş gibiyiz. Buraya gelmişken çay içmeden de olmaz dedik. Arkadaşımız Gökhan Bey, Gökhan kardeşimiz. Ben hani tesadüf oldu zannettim. Bizim de diğer ikinci kaptanımız e, Gökhan'ın isimleri aynı olunca adaşlar diye düşündüm fakat akrabalarmış. Bu kardeşimize duyulan sevgiden dolayı e, kaptanımız Gökhan'a da onun ismi verilmiş. Çok güzel bir e, hikaye diyeceğim ama aslında gerçek olan bir vaka. Yavuz Sultan Selim Buraya geldiğinde buraya yerleştirilen ilk e, Türklerden oluyor ataları. Kendileri de bununla çok gurur duyuyorlar. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Gökhan Beyciğim, biz şimdi şöyle Çıldır'ın bu güzelliğini göstermek için biraz yürüyelim. Dediğimiz gibi daha önceki videolarda da söylemiştim. Şu göremediğimiz sis perdesinin arkasında olan dağların ardı Ardahan. Ardahan'da yaylalarıyla çok sevilir. Bizim sevgili misafirlerimiz de yavaş yavaş e, Çıldır Gölü'ne atlı kızaklara binmek üzere geliyorlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz Karslıların deyimiyle. yüz yirmi üç kilometre kare büyüklüğünde ve Doğu'nun tatlı su gölleri arasında en büyüğü olarak kabul ediliyor. Belki aklımıza Van Gölü gelebilir ancak Van Gölü soda ve bir takım klorürler, tuzlar barındırıyor olması nedeniyle e, tam tatlı su olarak e, kaydedilmez, sayılmaz. Evet, atlarımız uzakta, bakın ileride bir sis perdesinin arkasında gözüküyor. Uzaktan misafirlerimiz bize el sallıyorlar. Rengarenk giysiler içerisindeyiz hepimiz. Buradan da gelen misafirlerimiz var. Biz bugün yirmi dokuz Şubat iki bin yirmi yılının cumartesi günü e, Çıldır'a geldik. Bu benim şahsen dördüncü turum oluyor. Arkadaşlarım, diğer meslektaşlarım da turlarını yaptılar. Gayet güzel, gayet başarılı geçti. Fakat bugün bu sis perdesinin olması buraya çok gizemli bir hava veriyor. İnşallah yakında hep birlikte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Doğu Ekspresi ile tren yolculuğumuz saat sekizde başladı. Muhteşem görüntüler eşliğinde devam ediyoruz. Şu an Sarıkamış bölgesinden geçiyoruz. Dün yirmi iki Aralık'tı. yirmi iki Aralık bin dokuz yüz on dört gecesi ne yazık ki Allahu Ekber dağlarında çok şehit verdik. O nedenle Sarıkamış dediğin safran sarısı, sıtma sarısı bir su kenarı bitkisi değil. Sarıkamış bir gecede büyüyen çocukların er meydanı. Eğil başım eğil. Harika görüntüler, hüzün, heyecan, mutluluk. Hepsi bu yolculukta. Yaklaşık üç saat sonra, yani saat on iki sularında Erzurum Garı'na ayak basacağız ve ondan sonra akşam saat beşe kadar sürecek olan güzel bir Erzurum gezimiz var. Görüşmek dileğiyle.